Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere AC ve DC akım nedir ve nerelerde kullanılır bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi hazırsanız hemen hiç uzatmadan başlayalım. Arkadaşlar ekranda gördüğünüz simgeler DC ve AC'nin sembolleri. Şimdi DC gördüğünüz gibi düz, AC'ninki böyle aşağı yukarı gidiyor. Şimdi arkadaşlar DC doğru akım, AC ise alternatif akım anlamına gelmektedir. Peki AC akım ve DC akım nasıl ifade edilir ya da nedir? Şimdi arkadaşlar alternatif akım zamana göre sabit olmayan, yani deniz gibi dalgalanan akımdır. Şu çizginin aşağı indiği alanlar eksi, yukarı çıktığı alanlar artıdır. Bu aşağı yukarı hareketlerini saniyede 50-60 defa yapmaktadır arkadaşlar. Bu ülkeden ülkeye değişiyor. 50 oluyor, 60 oluyor. Ve buna biz frekans diyoruz. Mesela Türkiye'de 50 Hz olarak da söyleyebiliriz bunu. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi DC akım zamana göre dümdüz akıp gidiyor arkadaşlar. Bir ova gibi. Bu akımın frekansı yok arkadaşlar. Çünkü saniyede artı eksi hareketini yapmıyor yukarı aşağı şekilde AC'de olduğu gibi. Artısı bellidir, eksisi bellidir arkadaşlar. Peki arkadaşlar alternatif akımı DC akıma çevirmenin bir yolu var mı? Evet var. Şu an ekranda gördüğünüz gibi köprü diyotla bunu yapabilirsiniz. Köprü diyotla arkadaşlar uçları gözüküyor zaten. Şu AC yazan kısma AC'nin iki kablosunu bağlıyorsunuz. Ya da AC bir kaynak şebekenizden ya da prizinizden aynı şey alıyorsunuz arkadaşlar. Sonra çıkışlardan artı eksi olarak alıyorsunuz. Bunun içi de aynen şu şekilde gözüküyor. O zaman arkadaşlar DC ve AC akım nerelerde kullanılır biraz da ondan bahsedelim. AC akım enerjinin uzun mesafelerde iletimi, yani arkadaşlar diyelim bir şehirden bir şehre aktarımı için daha uygun. DC akım genellikle arkadaşlar elektronik cihazlarda ve pille çalışan sistemlerde kullanılıyor. Mesela telefonlarda ya da ne bileyim anakartlarda ya da nasıl söylesem elektronik cihazlarda kullanılıyor. Yani arkadaşlar kısaca alternatif akım yani veya doğru akım arasındaki temel farklar arkadaşlar akış yönü ve doğası, nerede kullanılıyor kısacası. Evet arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Merak ettiğiniz bir elektronik devre elemanı varsa arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Ben onun da videosunu çekerim. Neyse diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.